Merhaba arkadaşlar, YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz, ne yapıyoruz kral?
Bugün neredeyiz? Bugün on numara köftedeyiz. Shell'in karşısında bulunan on numara köfte. İkinci videomuz veya ilk videomuzda bulunan köfteciye geldik. Bedirhan kardeşimiz sağ olsun bir daha davet etti. Abi dedi. Ben dedi köfteme daha fazla, daha farklı bir lezzet kattım dedi.
Biraz daha geliştirdim. Gerek köftem gerek turşularım olsa da abi gelin dedi, güzelce gece dedi çekelim dedi.
Aynen öyle.
İzleyenlerinize tekrardan bir de izletelim dedi.
Aynen öyle. Biz de
Hocam varsa söylemek istediğin şeyler onları ekle lütfen.
tamam. Ee, e, videomuzu beğenmeyi e, ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yoksa ben birkaç şey söylemek istiyorum çünkü.
Yorum atmayı unutmayın bizi desteklemek için. Beğenmediyseniz dislike atın. Beğenmediyseniz yorumda yani belirtin. Neyi beğenmedik, şunu beğenmedik.
Eleştiriler bir şekilde lütfen.
Eleştirisel, aynen eleştirisel bir şekilde bizi eleştirin.
Çünkü çünkü biliyorsun.
Ee, arkadaşlar yeni üç dört tane tür çıktı. Yorumlarda yok küfür müfür.
Evet yani bu hoş değil.
Dalga dümen yapıyorlar.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar.
Sıkıntı.
Eleştirinin bir dozajı olması gerek. Nasıl ki? Örneğin videoyu beğenmediysen yazabilirsin. Kötü. Ama sen buna size bu videoyu çektirmekte izin verenin dersen bro, yani sen önce bize sonra ona saygısızlık yapma.
Şu kısmı beğenmedim. Aynen öyle.
İşini yap, videonu izle, çık git bu kanaldan. Çünkü bizim de terbiye seviyemiz belli bir yere kadar, anladın mı yani?
Aynen.
Ya bunu söylüyorum. Sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutmayın diyorum.
Abi. Aynen. Ee, ben bir şey daha söyleyeceğim abi.
Ben bu köfteyi... Lütfen söyle. Lütfen.
Videomuzu düşüren sıkıntı yok da caddeye düşüne, düşürene Allah dert vermesin abi.
Ha, karşımıza iki kelam edemeyecek adamlar klavye delikanlı yapmasınlar diyorum. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Bedirhan kardeşimizin yanına geldik. Izgaranın başındayız. Evet Bedirhan'cığım, ne haber?
İyi abi, Allah aşkına sizi sormalı.
Bizdeyiz vallahi, ne olsun. Senin yanına geldik tekrardan.
Güzel köftelerini yemeye geldik.
Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk kardeşim tekrardan.
E bize bugün ne yapacaksın Bedirhan?
Abi köftem var, sucuğum var. İkisi de on numara.
Okey.
Valla on numarasın kardeşim.
İsmi de zaten on numara.
on numara abi. İsmim de zaten abi on numara Sermeç Köfte. Statlarda, maçlarda, güreşlerde, festivallerde her türlü hizmeti vermekteyim.
Her yerde izliyorsun.
Evet abi.
Okey, o zaman bize bir yarım at, birer
Kardeşim o zaman bize bir yarım at.
Tamam
tane.
Bir tane köfte at, bir tane sucuk at.
abi. Tamam abi.
Aynen öyle.
Yani iki köfte olsun, bir yarım ol. Bir iki köfte aynen.
İki yarım köfte, bir yarım sucuk yapayım size abi.
Aynen.
Aynen öyle.
Kameraman da yesin, aç
Kameraman aç
Tamam.
kalmasın.
kalmasın.
Tamamdır abi.
E sen anlat köfteyi yeni, hatta bize şöyle demiştin stadın önündeyken, abi köftemizi yeniledik işte falan. E sen de sen anlatacaksın, biz dinleyeceğiz seni.
Geliştirdik.
Abi biz bu köfteyi babam babam yirmi yaşından beri bu köftenin üzerinde daha çok geliştirmeye, daha çok çabalamaya başladı. Ben de babama küçüklükten beri yardım ediyorum.
Tamam.
Statlarda, maçlarda Samsun'a gidiyoruz, Antalya, Bursa, Eskişehir, Ankara. Ben küçüğüm abi, on bir yaşındayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Samsun'a Beşiktaş'ın maçına gittiğimi biliyorum.
Ne diyorsun ya?
Yemin ediyorum ben.
Peki sadece Kocaeli Spor özelinde mi yoksa?
Yok abi, her yere.
Her yere.
Her yere.
Anladım.
Burası ne kadardır var kardeşim?
Abi burası e, biz normalde sabit bir yerimiz yoktu.
Kalabalık bir yerdeyiz.
Hep maçlarda, statlarda gidiyorduk. Pandemi başladı. Anne şunun içinde doldurur musun? Pandemi başladığı için şey olmadı. Maçlar, her şey iptal oldu.
Aynen.
Biz de bu sefer sabit bir yer açmayı düşündük.
Gözümüz burayı kesti abi. Rabbim izin verdi.
Biraz kayar mısın?
Şükürler olsun açtık, yürüttük.
On numara.
Çok güzel olmuş kardeşim.
Yani kademe kademe basamaktan en dipten geldik abi.
Tabii.
Aynen.
İlla ki.
Rabbime şükürler olsun abi.
Allah daha çok versin.
Allah daha çok versin. Bu arada arkadaşlar e, mekanda aile mekanı, işte annesidir, babasıdır, e, oğuldur.
Hep birlikteler.
Hep birlikte çalışıyorlar.
Sade olacak.
Sıcak samimi tablacı mekanı dediğimiz on numara bir mekandayız.
Aynen, güzel bir tablocu mekanı, arabadaki mekan.
Şu an bizim köfteleri atıyorsun galiba.
Hemen atıyorum abi, yapıyorum.
Okey. Varsa söylemek istediğin bir şeyler Bedirhan'cığım, seni dinleyelim. Yoksa masada birlikte seninle bir hem test edelim hem de muhabbet edelim.
Ben sizinkini yapayım abi, masada daha sık konuşuruz.
Tamamdır.
Tamamdır. O zaman.
E, o zaman e, arkadaşımız yapa dursun. E, masada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik en sevdiğimiz zamana, tadım zamanına.
En güzel zamana, tadım zamanına
Şimdi tadını biliyorduk, değiştiği için bakalım nasıl farklılıklar var. Bu bizim gece kesinlikle açıkçası ben sana şunu söyleyebilirim ya, bu soğuğa bu lezzete bakalım.
geçtik ve gece lezzetleri olarak buraya bir daha tatmaya geldik açıkçası. Tadına bakalım abi, yorumlayalım.
Şey diyebilecek miyiz yani, üşüdük ama değdi.
Değdi abi, ben kokusu baksana kanka Miko.
Evet evet evet. Bir öncekine nazaran yani şu an harbi Bedirhan'ın dediği gibi farklılıklar var.
Gel arkadaşım.
Çok bekletmeden Tacım yaklaş.
İçini gösterelim sana. Büyük büyük sulu sulu köfte.
Sıcacık. Bu arada dumanlar görünüyor mu bilmiyorum. Etrafta çok sis var.
Aynen öyle. Şöyle bir şey var. Tostu da basılmış.
Sucuk, bu da sucuğumuz.
Sucuğu da var. on numara özel formül.
Harika görünüyor.
Sucuk burada. E, diğer arkadaşlar da yani buradaki köfte satan seyyar satıcılar da carttır curttur da buradan geliyor, on numara köfteden alıyor, yiyor.
Evet, çevredekiler de.
O zaman tadım zamanına geçelim kanka.
O zaman hocam ben şöyle bir ısırayım.
Soğanını attık, domatesini attık, on numara. Baksana.
Bu arada harbiden değişiklik var, farkında mısın? Özellikle eti biraz daha yumuşak. Farkında mısın? O böyle ne derler böyle bir sertlikten yumuşamaya geçmiş kral.
Et oranı artmış.
Et oranı evet, belki içindeki soğan nasıl ne koyduklarını da bilmiyoruz bu arada.
Güzelleşmiş.
Sadece et mi değil mi ama şimdi onu Bedirhan'a sorarız.
Tabii tabii. Ne et olduğunu bilmiyoruz. Sorarız.
Ondan sonra daha detaylı yorum yaparız ama benim söyleyeceklerim aslında eskisine göre daha iyi açıkçası.
Tabii daha iyi. Şimdi şöyle bir şey var. Arkada yani videonun ortasına veyahut da e, videonun başına bir yerine koyacağız.
Şu an tekrar şu an koyacağım ben.
E, salata ikramımız ikram. Bundan sonra gidiyorsun çayını içiyorsun. Çay da ikram.
Her şey ikram.
Köfte niye çayını iç. Karnını doyur, keyfine bak. İstediğin kadar salata alabiliyorsun.
Bu mas yani burada geldiğinizde kesinlikle karnı doymadan, memnun olmadan gitmek diye bir şey yok.
Aynen. Evet.
Burası Bedirhan az önce bahsetti. İnsanlarla iyi ilişkisi olan bir mekan. Aile mekanı.
Tabii aynen öyle kardeşim.
E geldiğinizde Yüzünüz gülmeden gitmezsiniz.
Buraya uğrayın yani yol üstü. Bir de arkadaşlar burada Safiport var. E, tırcıların mekanı biliyorsunuz. Önceki videoda bahsettik. Tırcılar kötü mekana uğramaz. Önceki videomuzda iki tane tırcı abimiz vardı. Onlarla hasbihal yaptık. Daha demin bir tane turist ablamızı gördük. Ee, bir de ne gördük? Denizci bir tane, heh, gemici bir tane abimizi gördük.
Gemici.
Gelmiş adam yani. Gelmiş abi lezzeti tadmaya.
Kesinlikle deyip çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Devam edelim yemeğe.
Bedirhan'la konuşmaya geçeceğiz biz şimdi.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Bedirhan kardeşimiz yanımıza geldi. Şimdi onunla bir hasbihal yapacağız. Kardeşim öncelikle çok teşekkür ederiz bir tekrar aramaya davet ettiğin için.
Rica ederim abi, ne demek, hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Eyvallah, hoş bulduk.
Şimdi ben aslında sana şunu sormak istiyorum. Şimdi bundan sonra artık arkadaşlara ne gösterelim? Senle birlikte. Çünkü sen dedin ki bize abi benim böyle böyle meziyetlerim var, ne istersek yapabiliriz. Bunun içinde birazcık video değil de vlog tarzında bir video olur.
Vlog tarzında bir şeyler gelecek Ali'cim. Bence kardeşim e, şey vermeyelim. Spoiler vermeyelim.
Spoiler vermeyelim.
E, arkadaşlar biraz tahminde bulunabilir yorumlarda. E, ama değişik e, fikirlerle, değişik e, içeriklerle karşı karşıya kalabilirsiniz.
Yani şöyle aslında sen söylemiştin bize abi ben eskiden beri yapıyorum bu iş falan filan. Yani sen birazcık işte neler yapabildiğini anlat.
Evet abi.
Kendini anlat.
Abi gıdaya yönelik, Allah razı olsun, babam beni küçüklükten beri yetiştirdi. Ben daha yedi yaşındaydım abi. Ee, sandalyenin üzerinde Sekapak Lale Festivali'nde köfte çeviriyordum. O zamanlar arkadaşlarım ne bileyim abi sinemaya gidiyordu, bir yere gidiyordu. Babam beni okuldan alıp işe götürüyordu İstanbul Olimpiyat Beşiktaş maçına.
Ha.
Yani her yere gittim abi ben. Küçüklüğümden beri çalışıyorum. Bu iş üzerinde her şeyi ilerletmeye çalışıyorum. Babamın sırtından aldım zaten bu işi. Sadece babam geliyor, kasaya bakıyor. Ben ızgaranın başındayım. Statlara, maçlara, güreşlere, festivallere, konserlere, her türlü yerlere gidiyoruz abi. Sakarya, Eskişehir, Bursa, Ankara, Antalya, Samsun, Mersin, Manisa, her türlü yerlere gidiyoruz abi böyle.
Her yerdeyiz diyorsun.
seksen bir ildeyiz diyorsun yani.
Zaten
İstanbul, Olimpiyat Stadı, Beşiktaş, Trabzon, her türlü yere gidiyoruz abi. Her türlü böyle tezgahımızı kurup vatandaşlara hizmet veriyoruz abi.
zaten bu iş tribün lezzeti arkadaşlar. Yani hem tribün lezzeti hem sokak lezzeti.
Evet.
Herhangi bir stadyumun önünde zaten köfteci olmazsa olmazdır bu işin.
Olmazsa olmaz.
Ama şöyle bir şey var. Artık olmazsa olmaz on numara köfte de tribün lezzeti.
Aynen öyle. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Zaten bizim Bedirhan tanışmamız da burada olmadı. Sa- e, Kocaelispor'un maçındayken oldu.
Stadyumda oldu arkadaşlar. Stadyumda tanıştık. Abi video mu çekiyorsunuz ayağa? Tamam kardeşim biz de video çekiyoruz. Bizim zaten mekanı çekmişsiniz abi dedi. Gelin bir daha buyurun dedi. Bizde zaten iki ay olmuştu öncesinde. Öncesinde ekipmanlarımız da biraz yetersizdi. Ee, biraz da işte kalabalıktan ötürü aynen öyle.
Prodüksiyon anlamında geliştik.
Geliştik, güzel bir video oldu Allah'a şükür.
Sana da çok teşekkür ederim tekrardan bizi çağırdığın için.
Rica ederim abi, ayağınıza sağlık.
Söylemek istediğim bir şeyler varsa lütfen söyle. Yani bizim sana sormamızı bekleme. Akıt gelsin.
Abi şimdi siz geldiniz, köftemi, sucuğumu tattınız. Hani benim köftem bol. Hem porsiyon açısından bol hem ekmek arası açısından çok.
Evet.
Hani izleyenler şöyle düşünebilir. Ee, işte çekim yaptıkları için çekim yaptıkları için bol koymuş olabilir. Hayır abi, benim yarım ekmeğimin içine yüz yetmiş gram köfte girer. Sucuğumun içine iki yüz gram sucuk girer abi. Bütün vatandaşlarıma aynı hizmeti vermek bulunmaktayım. Ben sadece burada değil, Kocaeli Stadında, Sakarya Stadında, Eskişehir Stadında, Timsah Arena'da, Olimpiyat Stadında, Nef Stadyumunda, her türlü stadyumlarda hizmet.
Baba nefte biz varız ya.
Geliyorum abi ben de oralara.
Ne diyorsun ya? O zaman
Vallahi bak.
O zaman Nefte'de görüşürüz diyelim.
nefteyi görüşeceğiz demektir bu. <laughs>
Görüşürüz abi inşallah. Benim amcam da zaten kokoreççiydi Yenikent'te.
Harika.
Ee, şu an devam etmiyor abi.
Şu an devam ediyor mu yoksa?
Ah be.
Emekli ayrıldı ama kokoreci abi Türkiye'de tek yapan.
Ah be.
O zaman sen o zaman kokoreç meziyetinde de varız diyebilir misin?
Bak benim babam öğretti ona kokoreci.
Senin baban hastayız yani. Babanın demin iki dakika muhabbet ettik, güzel bir insan.
Ha, benim babam öğretti abi kokoreci de. Abi Timur amcamdan sana abartmıyorum. Bursa'dan, Mudanya'dan kokoreç yemeye geliyorlardı.
Deme.
Timur amcama, evet.
Vay be.
Bursa Mudanya'dan kokoreç yemeye geliyorlardı Timur amcama.
Buradan buradan Timur amcaya selamlar.
Tabii benim bu babam abi Kocaeli'ye askerlik yapmaya geldi ilk önce. Parasızlıktan Konya'ya dönemedi. Bizim aslen Konyalıyız. Konya'ya dönemedi abi, burada durdu. Kendi işini kurmaya çabaladı.
İyi ki durmuşsunuz.
Tekti sonra, evet. Sonra işte Timur amcamlara, Veys amcam, en küçük amcam onları getirdi buraya. Sonra abi ekmeğini kazanmaya başladı abi. Tekti tabii. Sırtında dayayacak kimse yoktu. Annesi yoktu. An- babaannem askerdeyken vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Sonra biz büyüdük abi. İşleri artık elinden almaya başladık. Yoruldu çünkü babam. Hakkı benim üzerimde çok. Allah yani şükürler olsun. Yani beni buralara kadar getirdi abi.
Anladım. Onu biz onu anladık.
Anladık.
Beni ayaklarım üstünde. Şimdi bakıyorum abi kendi yaşıtlarımda. Ya adamlar mesela Instagram'da orada burada story atıyor, şey yapıyor, geziyor diyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ama ben abi on ikide, öğlen on ikide te- şeye geliyorum, depoya geliyorum. Gece dörtte eve gidiyorum abi.
Biz işimizdeyiz gücümüzdeyiz diyorsun.
Standart ha, işimizdeyiz abi. Ben işimi, gücümü hep geleceğime yatırdım.
Sen evlenirken moruk millet dışarıda gezecek.
Evet abi.
Öyle bir avantajın var yani senin,
Aynen.
Bu da videoya çok duygusal bir kapanış olsun.
bakma.
Çok ekstra.
Vallahi <laughs> duygulandırdın bizi kardeşim benim.
Çünkü biraz daha anlatırsa Bedirhan kardeşim, ben burada ağlayacağım. Arkadaşlar bu videoda emeği geçen önce Bedirhan kardeşime, sonra on numara köfte ailesine çok teşekkür ediyorum.
Sonra ailesine. E, video kapanışına geçelim.
Lütfen senden alalım. Bedirhan'ın söylemek istediği bir şeyler varsa onu alalım.
Arkadaşlar aynen Bedirhan kardeşim varsa söylemek istediğin son şeyler.
Bütün fikri olsun izleyenleri on numara Sermeç Köfte'ye bekleriz. Bizden her türlü hizmeti alabilirsiniz. Gerek pikniklerde, organizasyonla her türlü köfte tedariğini yaparız. Türkiye'de tekim, İzmit'te birim abi. Benim de lafım bu kadar.
Tamam. Video başlığı da çıktı.
Aynen öyle. Açıklamaya zaten on numara köftenin her bilgisini yazacağım.
Aynen öyle. Reels'tir, cartıdır, curtudur zaten e, bizi sosyal medyalarımızı takip ederek yani ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar e, videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kapan kanka.
Ee, videomuza yorum atmayı, beğeni atmayı, e, beğenmediyseniz dislike atmayı, güzel önerinize yorum atmayı unutmayalım diyelim. O zaman bir dahaki videolara görüşmek üzere diyelim.
O zaman görüşmek üzere.